E, tabii oda da ciddi bir zarar gördü. E, odanın e, bodrum katını tamamen e, su e, kapladı.
İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Levent Yılmaz, sel felaketi nedeniyle yaşanan zararın çok büyük olduğunu ve esnafların ciddi sıkıntı yaşadıklarını belirtti.
Şu an suyun tahliyesi için de e, yaklaşık iki, iki gündür uğraşıyoruz. Sayın Kaymakamımıza ilettik. E, sağ olsun e, Murat Bey, AFAD Başkanımızla da görüşme yaparak bugün bütün AFAD yetkililerini e, odaya davet ettik. Biz geldiler. Hızla e, zemin kattaki o e, içeriye giren suyu tahliye ettirmeye çalışıyoruz. İşte hala gördüğünüz gibi araçlar burada çalışıyor. Tabii bu bölgedeki e, esnafımızın birçoğu da bu e, selden dolayı ciddi hasar gördü iş yerleri. İş yeri hasar gören e, firmaların müracaat sayısı dört yüzün üzerinde olduğunu biliyoruz. E, tabii temennimiz şu ki bu zarar gören firmalarımıza e, de, e, devletimizin, hükümetin bir, bir an evvel e, sahip çıkmalarını arzu ediyoruz. Çünkü gerçekten bazı firmalar e, ciddi ciddi e, düzeyde hasar gören firmalarımız var. Şirketler var, esnaflarımız var. Birçoğu da bizim üyelerimiz. Esnaf odalarında üye olan arkadaşlarımız var. Onların taleplerini biz
Haber ekibimize sel felaketi nedeniyle açıklamada bulunan Yılmaz, odamızın bodrum katı tamamen sular altında kaldı. Bu konuda kaymakamımız da yoğun çabalarıyla bu bölgede çalışmalar yoğunlaştı. dört binden fazla işletmecilerimiz zarar gördü. Bu konuda desteğe ihtiyaçları var açıklamasını yaptı.
yapıldıktan sonra e, hızla bu e, zarar gören firmalarımızı, iş yerlerini tekrar ticaretlerine döndürmek e, gerekiyor. Ben, ben rica ediyorum, yani ben gerçekten e, depremden bugüne bu bölgede sürekli esnafı geziyoruz. Ben de bir e, esnafımızın birçoğunu geziyorum. E, daha önce de vergi dairesi başkanlarımız, farklı illerden gelen başkanlarımız odadan destek alarak bize üye olan bütün e, esnafı, sanayi sitesinde ticaret yapan firmaların hepsini gezdik, birlikte gezdik. E, hasar tespitleri yapıldı. Ancak ondan sonra böyle bu yapılan tespitlerden sonra ani dönüş olmayınca biraz moral bozukluğu da yaşadı arkadaşlarımız da. Aslında bu zarar gören, geçmiş dönemden bugüne zarar gören firmaların tamamına bir destek uygulaması yapılmalı. Hem deprem hem arkasından yaşanan bu su baskını olayı gerçekten hem moralimizi bozdu hem daha umutsuz bir duruma soktu hepimizi. Bu umutsuzluğun da bir an önce ortadan kaldırılması lazım. Depremde zarar gören birçok yıkılan binalar, iş yerleri hala bir beklenti içerisinde. Biz bunu kendileriyle yaptığımız görüşmelerle bir rapor halinde onların taleplerini hem gelen bakanlarımıza hem milletvekillerimize dosyalar halinde ilettik.
E, İnşallah bu bizim ilettiğimiz bu sorunların tamamına bir çözüm üretilir. Çözüm üretilmesini bekliyoruz daha doğrusu. E, yani umutluyuz. E, biz buradayız hala. Biz deprem depremin onuncu dakikasından itibaren dışarıya çıktık ve o günden, o saatten bugüne kadar e, memleketimiz için, bulunduğumuz bölge için, İskenderun için bir şeyler yapmanın gayreti içerisindeyiz. İnşallah her şey daha iyiye doğru gidecek ama bu biraz zaman alacak gibi. Biraz sabırlı olmak lazım, birlikte olmak lazım. Bunlar çok önemli. Temennim bu. Ben de elimden geldiğince yönetim kurulundaki bütün arkadaşlarımla birlikte hem odaya ihtiyaç duyan üyelerimizin ihtiyaçlarını karşılamaktayız, hem de onların sorunlarını çözüm üretecek birimlere, yerlere iletmekteyiz. Bu işlerimize de devam edeceğiz. İnşallah hep birlikte bu olumsuzluk süreci atlatırız diye de düşünüyorum.